Serçe.
Kadir değil mi o?
Gittin o kamyon şoförüyle evlendin be.
Ben öldürürüm bunu. Vallahi öldürürüm bunu ben burada.
İyi, cenneti garantilemiş demek.
Onu cennete gönderelim. Sen de anacığım ye onun paralarını.
Ya bağırıp durma be. Sen git de kocan gelsin.
Serçe yardım edeyim.
Ne sebeple?
Sana yardım etmek sevaptır.
Tüm manyaklar beni buluyor bugün ya.
Kim lan bu herif?
Çocukların öğretmeniymiş.
Ulan yazık değil mi be gençliğine, güzelliğine? Harcıyorsun onu ya.
Sana ne be? Yahu yıllarca kızın gözünün içine baka baka yalan söylediniz be.
Ne yapsaydım? Serçe kocan seni aldatıyor mu deseydim?
Yalan diyor desene.
Ne yalanı be? Asıl senin hayatın yalan.
Yıllarca kandırmış seni be. Sen o pirinçleri ayıklarken herif orada dolmaları götürmüş.
Ramazan beni severdi.
Sen bana kocamı borçlusun Serçe.
Ben evleneceğim. Ne?
Sen benim gibi delikanlıyı bırakıp bu herife gittin işte.
Serçe Sarayı yakında Star'da.